Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün de her hafta olduğu gibi güncel tüketici sorunlarını konuşacağız. Konuğumuz Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu ile birlikte elbette. Hemen kendisine dönmek istiyorum. Hoş geldiniz Aydın Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Nilüfer Hanım. Bu hafta çok müjdeli haberlerimiz var. Tüketicilerimiz ekran başından ayrılmasınlar, dikkatle izlesinler.
Evet, evet.
25 dakika boyunca onlara müjdeli haberler vereceğiz. Hadi o müjdeleri ilk sen söyle.
Evet. Gerçekten öyle Aydın Bey. Öncelikle aslında biz yeni yıldan beri faturaları konuşuyoruz tabii ki. Vatandaşın belini büken %125'e varan zamları elektrikteki konuşuyoruz. Faturalar geldikçe isyanlar arttı. Vatandaşın cebi günden güne yanmaya devam ediyordu. Aslında arda arda düzenlemeler geldi bununla ilgili. Öncelikle düşük kademe 5 kWh'ten günlük yükseltildi 7'ye. Şimdi de son olarak 8'e yükseltildi ve bir KDV'de de değişikliğe gidildi ki siz bu ekranlardan çokça çağrı yapıyordunuz KDV'nin indirilmesine ilişkin. Neler söylersiniz yeni düzenleme ile ilgili? Vatandaşı biraz da olsa rahatlatır mı, nefes aldırır mı?
Geçtiğimiz yılın son aylarında döviz kurlarındaki dalgalanma ve artıştan ötürü hakikaten tüketiciler enflasyon baskısı altında ciddi anlamda yıprandılar. Aile yani hane halkı bütçesi zorlanmaya başladı. Elektrikte TRT payının ve %1'lik enerji fonunun kaldırılması sanki bir müjde gibi geldi. %2 TRT payı, %1 enerji fonu ama yıl sonunda gelen zam haberiyle büyük hayal kırıklığına uğradı tüketiciler. Şimdi doğrusunu isterseniz ilk kademede %50 zam yapıldı. Kademe deme sebebi biz uzun zamandır biliyorsun dile getiriyoruz. Dar gelirliye elektrik enerjisi ucuz verilsin, geliri yüksek olana pahalı satılsın. Çünkü ona etkilemeyebilir ama elektrik temel ihtiyaç. Dar gelirli de bunu kullanmak zorunda. Geliri az diye elektrikten mahrum bırakılmamalı diye. Zaten bu çağrılarımız geçmişte yani birkaç yıl önce cevap buldu. Fakirlere 150 kilowatt saat aylık elektrik enerjisi devlet tarafından sübvanse ediliyor. Tabii fakir ilmi haberine sahip olması gerekiyor. Hani eskiden yeşil kartlı derdik ya. Elektrik, doğalgaz ve akaryakıtta yapılan zamlar Tüketicinin bütçesini oldukça zorladı demiştik. Tabii ki biz elektrik zammının %50 ile sınırlı kalmadığını, ilk kademe günlük 5 kilovatın üstündeki rakamın ilk kademeyi geçenin daha pahalı %206 gibi bir fiyatla satılacağını öğrenince soluğu Danıştay'da aldık. EPDK'nın bu kararını dava konusu yaptık. Davamız Danıştay'da devam ederken bir müjdeli haber geldi. Ocak ayı sonunda elektrikte günlük sadece 5 kilowatt olan düşük tarifeden faturalandırma sınırı, tüketim sınırı 7 kilovata çıkarıldı. Biz çıktık gene tüketiciler adına dedik ki yetmez. Yetmez. Üstelik bu hayat pahalılığında asgari ücrete yapılan zam daha çalışanın eline geçmeden eridi gitti. Temel gıda ürünlerinde, ne bileyim gıdalarda, temizlik ürünlerinde, hijyenik petlerde, bebek bezi, bebek maması gibi olmazsa olmaz bir takım ürünlerde de aşırı fiyat artışları görülünce dedi ki dar gelirlerin bütçesi bunu kaldırmaz. Elektrik, doğalgaz temel ihtiyaçtır. Bunlardan KDV alınmasın, fiyatlar indirilsin. Ve bu müjde yakın zaman önce geldi.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamayla günlük 5 kilovattan 7 kilovata çıkarılan ilk kademe fiyatının tüketim miktarı 8'e çıktı. Yani 30 günlük süreçte 240 kilowatt tüketen yüksek tarifeden hiç ödeme yapmayacak. O ilk fiyat tarifesinden yapacak. İlk fiyat bareminden yapacak ödemesini. Ancak 240 kilovatı geçti diyelim. 30 günde 260 kilowatt kullandı. O takdirde 20 kilowattlık kısmı sadece yüksek fiyattan faturalandırılacak. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim. Aylık 240 kilowatt değil, günlük 8 kilowatt. Çünkü bazı faturalar 32 günde okunuyor. Bazı faturalar 25 günde okunuyor. 25 ile 35 gün arasında okunmasına mevzuat izin veriyor. Orada gün sayısına bakın. 35 günse sizin 240 değil 280 kilovatı ilk barem fiyatından, ilk kademenin fiyatından faturalamaları lazım. Buna dikkat etmekte fayda var diyorum. Bu arada esnaflar da dert yanıyordu bize. Hatta TESK Başkanı Sayın Bendevi Palandöken'le yaptığımız programlarda da çok değindik. Esnaf da dertli. Esnafa yönelik de müjdeli haber geldi elektrikten. Esnafın da elektrik tüketim bedeli %25 düşürüldü ve günlük 30 kilovata kadar olan tüketimi düşük tarife fiyatından faturalandırılacak. Yani 30 gün için 900 kilowatt tüketimini düşük fiyat bareminden faturalandıracaklar. Orada da bir müjdeli haber var. Katma değer vergisi alınmasın dedik ama o %18'den 8'e düşürüldü. Benim hesaplarıma göre böylelikle bir meskende elektrikle ilgili faturalarda 350 lira ödeyen aile 300-305 lira arasında bir bedel öder. Yani bu da %14-15 civarında bir avantaj sağlayacaktır. Buna da şükür diyelim şimdilik. Böyle bir müjdeli haber var. Ama elektriği her halükarda tasarruflu...
Evet, peki Aydın Bey yeterli mi?
Efendim?
Yeterli mi peki bu indirim oranı?
Anlayamadım.
Çünkü %51 zam yapıldı sırf düşük kademeye. Şimdi %14 geri çekilmiş oldu. Tabii hayat pahalılığından da bahsettik programımızda. Şimdi bu %14'lük çekilme yeterli gelecek mi? Vatandaşın fatura yükünü yeterli ölçüde hafifletilebilecek mi? Başka neler yapılabilir?
Dünyadaki enerji fiyatlarındaki aşırı artış, petrol fiyatlarında, doğalgaz piyasalarında, elektrik enerjisi fiyatlarındaki artışlara baktığımız zaman şimdilik kaydıyla bizler de tasarrufu elden bırakmayalım. Onu söylüyordum az önce. Her şeye rağmen bu fiyat indirimi, KDV indirimi getirdiği avantajlara rağmen biz bir miktarda daha fazla tasarrufa riayet ederek mümkünse bu %15'lik tasarrufu %25'lere çekmeye gayret edelim. Gerçi şimdi izleyenler diyecek ki ya nereye, kemerde delik kalmadı sıkacak. Zaten bir odada toplanıyoruz. Bütün ışıkları söndürüyoruz. Diğer odaların kalorifer peteklerini kapatıyoruz. Tek odada hırkalarla oturuyoruz diyebilirler. Buna rağmen ben yine de bu tür dikkatli olarak enerji tasarrufuna yönelmeyenlere de çağrıda bulunuyorum. Olabildiğince enerji tasarrufu yapalım. Çünkü biz her şeyden öte enerjide dışa bağımlıyız. Yani döviz ödüyoruz dışarıya. Döviz ödedikçe dışarıya dövizin fiyatı artıyor. Çünkü dövize olan ihtiyaç çoğalıyor. Arz talep kuralıdır bu. Arz talep kanunu derler hatta buna. Bir ürüne talep fazlaysa onun fiyatı yükselir. Talep azaldığında fiyatı düşer. Onun için biz de talebi azaltalım, enerji tüketimini asgari seviyelerde tutmaya gayret edelim.
Evet, bir de Aydın Bey kademeli tarifeyi size tekrar sormak isterim. Çünkü aslında orada sizin önerileriniz vardı. Sonuçta hanede gelir düzeyi az olmasına rağmen çok sayıda kişinin yaşadığı haneler, evler olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili bir düzenleme çağrınız da vardı. Böyle herhangi bir değişiklik haberi henüz gelmedi. Neler yapılmalı bu kademeli tarifenin daha adil ve eşit olarak uygulanabilmesi için?
Elbette görülüyor ki Nilüfer Hendek bensiz de bu tüketici programını yapacak kadar bilgilenmiş.
Estağfurullah.
Gerçekten çok önemli bir hususu tuttun. Bu detayı işaret ettin. Şimdi kademeli tarife günlük 8 kilowatt tüketen ucuz tarifeden yararlanacak. İyi de o 8 kilowatt tüketen yer bir plazadaki milyon dolarlık bir daire olabilir. Sürekli kullanmıyordur. Yani başka şehirdeki fabrikasından buraya geldiğinde iş görüşmeleri için ayda belki birkaç gün orada ikamet ediyor. Bir sanayici, bir zengin, varlıklı kişi veyahut kullanılmayan bir yalıdır. O yalıda fazla bir tüketim yok. Sadece bir hizmetkar vardır orada. Çamaşır yıkanmıyor, ütü yapılmıyor. O ucuz kullanacak. Ama 6-7 kişi bir arada aynı hanede yaşıyor. Onlar günlük 8 kilovatı geç zamlı tarifeden. Burada dikkat edilmesi gereken kriterler var. Nilüfer Hendek, sen bunu çok iyi <laughs> özümsemişsin. İnanıyorum ben olmadan da aktarabilirsin izleyicilerimize.
Estağfurullah.
Hanenin gayrimenkul rayiç değeri lüks kategoriye girmiyorsa o hanenin toplam geliri kişi başına makul seviyenin üstünde değilse ve o evde yaşayanların kişi başına örneğin 6 kişide kişi başına 1,5 kilovattan 9 kilovat verilebilir. Evet, hepsi birden buzdolabını kullanıyor. Hepsi birden televizyonu kullanıyor. Ama hepsinin ütüsü var. Hepsinin çamaşırı var. Hepsinin bulaşığı var. O nedenle kişi sayısı dikkat. 3 kriter. Gayrimenkulün rayiç bedeli, hane gelir toplamı, haneye gelir toplamı, hanede yaşayan kişi sayısı kriterleri dikkate alınarak barem yapılırsa çok daha adil olacak. Şimdi bir kişi yaşayan evde çok lüks bir konut olabilir, villa olabilir, plazada bir daire olabilir. Orada fazla elektrik tüketilmiyor diye ona ucuz baremden vermek bence pek gerekli değil. Çünkü orada yaşayan insanın satın alma gücü diğerleriyle kıyaslanamayacak kadar yüksek olduğu aşikardır. Bu nedenle lüks yapılara veyahut lüks sayılmasa bile o yapıda çok fazla gelir elde eden kişiler bulunuyorsa O yapıda yaşayan sayısı da çok azsa fiyatlandırma buna göre yapılır.
Evet.
Bizim peşine düştüğümüz, peşinde olduğumuz husus şudur. Dar gelirliye ucuz verirsin bu temel ihtiyaçlar. Hatta dilim varmıyor ama diyeceğim yani diyeyim. Ücretsiz verirsin. Elektriksiz yaşanmaz. Aylık kişi başı belli bir miktar. Ha, varlıklıya da mı ücretsiz verirsin? Asla benim öyle bir talebim yok. O zaman bu değirmenin suyu nereden gelecek? Çark nasıl dönecek devletin çarkı? İşte bu noktada ben sosyal devlet olmanın gereği ile şu talepte bulunuyorum. Geliri az olanlara ucuz verin bu elektrik enerjisini. Bakın ne kadar memnun olduk. Meskenlerde %18'den 8'e indi. Niye peki lüks meskenlerde %18'den 36'ya çıkmadı diye sorarım. Çünkü çok önemli bir çünkü bu. Bakın doğalgaz, elektrik üreten santrallara verilen doğalgazın fiyatı arttırıldı.
Evet.
Petrolde bir miktar gerileme oldu. Fiyatlarda gerileme olmadı. Neden? Çünkü oradaki vergi arttırdı. Oradaki vergi içi de oradan yakıt alırken aynı vergiyi ödüyor. Holding sahibi yüksek gelirli vatandaşımız da.
Evet.
İşte ona gidilmemesi için ben diyorum ki lüks, geliri yüksek kesimden, lüks konutlardan biraz zamlı alınsın vergisi de elektrik bedeli de, böylelikle balans sağlansın.
Evet.
Ortalama bulunsun. Çünkü maliyeti karşılamazsa ne olacak? Yine vatandaştan çıkacak bu bedel. Nasıl çıkacak?
Evet.
Başka bir yerden vergi olarak gelecek. Aynı akaryakıtın ÖTV'sinde olduğu gibi.
Evet.
Taleplerimiz bu yönden karşılık görüyor. Fakat ayrıntılı olarak hayata geçirilmediğini görüyoruz. Bakın hiç şey yapmayın, zor zannetmeyin. Eskiden olsa zordu bunlar. Nedir? Gidilecek, tespit yapılacak kaymakamlıktan, Sosyal Hizmetler Vakfı'ndan yetkililer yerinde tutanak tutacak. İşte onlar dosyaya girecek, onaya gidecek filan. Şimdi öyle değil. Bilgisayarın tuşuna basıyorsunuz, TC'sinden o adreste kaç kişi yaşıyor, o adrese ne kadar gelir intikal ediyor o haneye, hane bütçesi ne oluyor, hepsini görebiliyorsunuz. Ayrıca gayrimenkul rayiç değerini de görüyorsunuz. 3 tane kriter verdim. Şimdi binanın gayrimenkul rayiç değeri yüksekse, lüks konutsa içinde kaç kişi yaşadığına bakmayın. Gelir düzeyine de bakmayın. Oraya yüksek tarife uygulayın. Lüks. Orada fukaranın ne işi var o lüks evde? Hiçbir şey yapmasa kiraya verir. Gider kendisi mütevazi bir yerde yaşar. Madem dar gelirli.
Evet.
Gelir düzeyi çok yüksek, gayrimenkul rayiç değerine bakmayın. Bakıyorsunuz o meskende kalanlardan birinin aylık 60 bin lira geliri var. Hiç bakmayın. Ev ucuzmuş. İşte içinde 5 kişi varmış, bir kişi varmış. Hemen yüksek tarifeyi alın.
Evet.
O evde az kişi yaşıyor. Gelir düzeyi de yüksek. O baştan sona yüksek tarifeden ödemeli. En başından itibaren. Oysa biz diyoruz ki orta halliler için şimdi getirilen uygulama çok yerinde. Günlük 8 kilovata kadar ilk barem fiyattan faturalandırılacak. %8'e KDV indirildi. Bir miktar onlar nefes aldı ama dar gelirli için şeye bakmak lazım. O kişide, o hanede yaşayan kişi sayısına, hanenin gayrimenkul rayiç bedeline artı hanede var olan gelir düzeyine bakacağız.
Evet.
Gelir düzeyi, rayiç bedeli, kişi sayısı.
Evet. Bu çağrıyı bir kez daha yinelemiş olalım buradan.
Bu üç kritere bakıldığında hata yapmadan ilerlemek mümkün olacaktır. Bu arada bir müjde daha verelim bugün.
Evet. Evet, o müjdeye hemen geçeceğiz ama şu elektrik faturaları ile ilgili konu açılmışken bir uyarı rica edeceğim sizden. Çünkü çok sık maalesef yine fırsatçılar türedi, dolandırıcılar türedi, elektrik zammı ile ilgili mesajlar gelmeye başladı. Burada da bir dolandırıcılık ortaya çıktı. İsterseniz o konuyu da bir açıklığa kavuşturalım ki vatandaşımız bir de oradan darbe yemesin. Sonra hemen diğer müjdeye geçelim.
Burada yasal olarak sanki mevzuatımızda bir boşluk var. Yasal mevzuatımızda. Böyle bir mesaj geldiğinde ben bunun dolandırıcı olduğunu anlayıp Cumhuriyet Savcılığı'nın suç duyurusunda bulunduğumda savcılar işlem yapmıyor. Diyor ki sen mağdur değilsin. Mağdur olmadığına göre ben niye soruşturma yapayım da senin talebinle ceza davası açmak üzere müzekkere düzenleyeyim? Yok. Yok. Burada boşluk var. Dolandırıldıktan sonra da işten geçmiş oluyor. Bu nedenle elektrikle ilgili gelen mesajlara, elektrikle değil sadece, hangi konuda olursa olsun unutmayın, bunlar siber dolandırıcılar her yoldan geliyorlar. Şimdi güncel olan elektrik faturaları diye elektrik faturasıyla ilgili sömürüyorlar insanların bu zafiyetini.
Evet. Evet.
Tüketiciler, insanlar dikkatli olmaktan başka yapacak bir şey yok. Dolandırılmamak için ben şahsen bankamdan mesaj geliyor, tıkla şurayı diyor, tıklamıyorum.
Evet.
Tıklamıyorum.
Buradan uyarmış olalım biz de.
Giriyorum ya mobil bankacılıkta kendi kaydımdan o bankanın hesaplarına bakıyorum. Bana bir mesaj gelmiş mi? Ya da adres çubuğuna, internet adres çubuğuna bankanın adresini yazıyorum. Tıklayıp gidiyorum.
Evet.
Aranmışsam telefonda konuşmak, bilgi istiyorsa konuşmak yerine ben arıyorum. Bilgi istemiyorsa korkmuyorum. Çünkü karşımdaki bankacı zaten benim bilgilerime sahip.
Evet.
İstemez ki bilgi.
Bunları tekrar hatırlatmış olalım. Aman dikkat diyelim. Hemen diğer müjdeye geçiyorum. Uzun zamandır vatandaşın canını yakan bir diğer konu yalancı indirimlerdi aslında. Vatandaş kendince hakkını aramaya çalıştı, bu yalancı indirimdir dedi. Ama kimi zaman da eli boş döndü ya da uğraşacak vakti bulamadı. Şimdi artık 1 Mart itibariyle yürürlüğe girdi yeni bir düzenleme. Artık etiketlerde neler yer almalı sizden dinleyelim. Artık tüketicinin hayatını kolaylaştıran neler oldu? Neler söylersiniz Aydın Bey?
Çok güzel gelişme oldu ama senin sözünü dinlerken sabırsızlandım. Dedim ki biraz sonra zamanımız daraldı diyecek. O kadar güzel bir konu ki bu.
Evet. Evet.
12 ay indirim olur mu? İnanın 12 ay, 52 hafta indirim var. Bu indirim falan değil. Bu resmen aldatmaca. Oysa tüketicinin korunması hakkındaki kanun fiyat etiketi başlıklı 54. maddesi ve fiyat etiketi yönetmeliğinde yasaklamış. Yalancı indirimleri yasaklamış. Ama nasıl yasaklamıştı? Diyor ki indirimli satışa konu edilen mal veya hizmetlerin indirimden önceki fiyattan daha düşük fiyatla satışa sunulduğunun ispatı satıcı veya sağlayıcıya aittir. Satıcı şimdi düşünün, 15 liraya sattığı bir sebze var. Bunun fiyatını 25 lira yapıyor. Üzerini çiziyor, 20 liradan satıyorum diyor. Şimdi 15 liradan 20 liraya çıkınca ne oluyor? %33 zam yapmış. Ama o 25 liradan %20 indirimle 20 liraya sattığını söylüyor. Yalan söylüyor. Nasıl ispatlayabilirdi bunu? İşte birkaç gün önce 25 liradan bir fatura keserdi, koyardı kasasına ve bunu 25 liradan satıyordum diyebilirdi. Şimdi yeni yapılan düzenleme, bakın ekranda görüyoruz. Konfeksiyon, tekstil, elektronik, tatil, internet, her yer için geçerli bu. Nasıl bir uygulama geldi? Şimdi diyelim bir tablet bilgisayar. 4000 liraya satıyordu. Bunu 5000 yaptı, çizdi üzerine 4500 lira yazdı.
Yapamayacak. Geriye dönük 30 günlük süreçte satışlarının en düşük fiyatı nedir? Onu yazacak indirimden önceki fiyat olarak. Diyelim 4.000 lira. 4.000 lira yazarsa oraya 4.500 liraya indirim diyebilir mi? Mümkün değil. Zam yapmış.
Evet.
Zam yapmış.
Evet.
O bakımdan artık örneklerle anlatayım.
Artık bu bütün yalancı indirimlerin önüne geçilmiş olacak o zaman.
Yalancı indirimi şöyle tespit edebiliyoruz. Bir cep telefonu. Şimdi çok pahalandı malum. Yeni modeller çıktı. 15.000 lira yazıp fırsat diyor 13.000 lira çiziyor üzerine. Geriye dönük 30 gün boyunca onu 15.000 liranın altında bir rakamla sattıysa yandı. Neden sen onu 13 bine sattığın halde indirimden önceki fiyat 15 bin yazdın? 13 bin yazacaktın. Dolayısıyla indirim yapmamış gözüküyordun veya 12 bin liradan satmışsın. 12 binden 13 bine çıkınca sen buna nasıl indirim yazarsın? Çok net. 30 gün geriye dönük.
Artık bu devir sona erdi.
Bitti bitti. Bitti bakın 30 gün geriye dönük. Bu bir şekilde mümkün olur. Örneğin o cep telefonunu 13 bin liradan satmak istiyorum. Piyasası da 11-12 bin lira. 15 bin yapacağım fiyatımı. 30 gün boyunca 15 bin olarak duracak o fiyat. 30 gün boyunca durduktan sonra ben onu 15 yazıp çizip üzerine 13 yazabilirim. İyi de 30 gün boyunca kim alır o senin ürününü? 30 gün boyunca satış yapmazsa ne olur o satıcı? Batar.
Evet. Evet.
İflas eder.
Evet.
Yani kirası işliyor, personel giderleri işliyor, elektrik, doğalgaz her türlü gideri var. Ama 30 gün boyunca ben milleti aldatacağım, yalancı indirim göstereceğim diye fiyatını 15 bin gösterecek. Kimse almaz ki. Alır mı?
Evet.
Başka yerde 12 bine varken.
Evet. Aydın Bey, tabii süremizin sonuna geldik diyeceğim maalesef.
Almaz.
Ama şu meyve sebzeyi de bir cümleyle söyleyelim mi? Oradaki çünkü biraz daha farklı bir uygulama olacak.
Bu yalancı indirimde sadece sebze meyve değil, yoğurt gibi, günlük süt gibi çabuk bozulabilen başta gıda ürünleri olmak üzere o tür ürünlerde indirime esas olan ana fiyat bir önceki fiyat. Örnekleyecek olursak kebap indirim diyor. Bizim internette görüyoruz ya, Adana kebabı işte 40 liradan 35'e indi diyor.
Evet. Evet.
Onun bir önceki fiyatı 40 liraysa tamam, indirim var.
Veyahut manava girdik, oradan elma alıyoruz. Elmaya 10 lira yazmış, çizmiş üzerine 9 lira yazmış. Bir önceki fiyat 10 liraysa o tamam, uygun. Ama bir önceki fiyat 8 liraysa oraya 10 lira yazıp üzerini çizip 9'a indirdim diyemez.
Evet.
Derse ne mi olur? O zaman da tüketiciler o kadar dikkatli ki buna hemen Ticaret Bakanlığı'nın reklam kuruluna şikayet ederler. Reklam kuruluna ulaşmak için internet arama motorlarında reklam kurulu şikayet yazılması yeterlidir. İnternet kullanmasını bilmeyen tüketicilerimiz de 7/24 aktif olan Alo 175 tüketici hattını arayarak durumu bildirebilirler.
Evet.
Hatta internet satışlarında de, işte ne bileyim tatil paketlerinde bu her şeyde geçerli. Seyahatte, yani zannetmesinler sadece markette geçerli bu.
Evet. Evet.
Mobilya, beyaz eşya, elektronik, gıda, temizlik, her türlü fiyat etiketinde, her türlü fiyat etiketinde dayanıksız gıda ve benzeri ürünler hariç olmak üzere geriye dönük 30 gün boyunca uygulanmış en düşük fiyat neyse ilk fiyat olarak onu yazacak. Ondan daha düşük fiyatla satıyorsa o indirim olarak belirtilebilecek.
Evet. Artık böyle tüketici lehine gelişmelerin devamının gelmesini umuyoruz diyelim. Çok teşekkürler Aydın Bey yayınımıza katıldığınız için.
Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Yine güncel tüketici sorunlarını konuştuk. Elektrik faturalarını ve etiketlerdeki yeni dönemi anlattık. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.